And this is where it gets interesting. What can
Ya beni rahatsız eden şey şimdi Kemal'le Çağrı arasında olan bir olayı insanlar böyle sürekli yorumlamaya çalışıyor ya. Hiçbir sikim bilmeden. Hiçbir infoları yok ama sürekli böyle ya işte o ondan dolayıdır. Ee, o yüzden unfollowlamıştır. İşte pis kaka, tü kaka falan yapıyorlar ya. Ona o ağır kuduruyorum yani amına koyayım. Hiçbir bok bilmeden.
It feels like he hasn't figured out what a bullet
Kendileri telefonlaştı abi dün. Kendileri konuşuyor. Yakında da görüşecekler zaten. Ee, oturur konuşurlar, hallederler. Kaç yaşında insanlar yani. Halledemezlerse bile dünyanın sonu değil. Herkes herkesi sevmek zorunda değil veya ar- sonsuza kadar arkadaş kalmak zorunda değil. Kim kimle sonsuza kadar arkadaş kalıyor ki zaten günümüz dönemimizde.
An amusement park.
<coughs>
Riding the new ride or something. Ah.
İnsanların şunu anlaması gerekiyor arkadaşlar.
It's all, it's all up and down, all that verticality, right?
Bazı insanlar çok iyi yayıncı olabilir.
Yeah,
It's all the excitement.
Ama yayıncılık kişiliğiyle normal kişilikler farklıdır biliyorsunuz. Off-stream kişilikler.
Well, it seems it's going to be up and down with the back.
Ee, o yüzden sanki çok bilgi sahibiymişsiniz gibi yayınlarda gördüğünüz şeylerle alakalı böyle taraf tutmayın yani dışarıdan.
Not going to find much more. Nope, ain't the case. Six straight, straightforward.
Çok iyi yayıncı olan bir insan çok iyi insan olacak diye bir şey yok. Öyle bir şey diyeceğini, hani Ferit'in hiçbir desteği yoktur bilmem ne diyeceğini. Ben her anında yanında olmaya çalıştım Çağrı'nın. Her içeriğinde yardımcı olmaya çalıştım. Bana bir şey sorduğunda direkt cevap verdim. Çağrı'yı normal bir insan gibi değil, Çağrı'yı gerçekten yakın çevrem olarak gördüm. Yakın arkadaşım olarak gördüm. Yani bana gelip de böyle amcık amcık umursamaz tavırlar bilmem ne sanki hiçbir şey yapmamışım, siklememişim gibi konuşmayın abi. Çağrı'nın kendisi bu konularla hani hiçbir sorun belirtmeden normalde hani yapmak isteyen biri önceden söyler veya sorunları e, söyler, belli eder. Ama Çağrı'da herhangi bir şey öyle olmadığı için hani tamamen durup dururken çıkma gibi olduğu için biz de garipsedik ve bu kadar yakın çevremizde bulundurduğumuz için Çağrı'yı ben şahsen kırıldım, üzüldüm. Bu benim. Ama ben e, yani takipten çıkmadım Çağrı'yı. Herhangi bir e, kırıcı bir cümlem yok Çağrı'ya karşı. Uğurlarken de yolun açık olsun. En iyisi seninle olsun dedim. Ya yayınları da çok iyi gidiyor. Yani şu an benden ne isteniyor tam olarak, ne dememi istiyorsunuz onu anlamadım. Sen anlamadın, anlamıyorsun tam ne dediklerini bence. B B L'den çıkınca arkadaşlığınız niye bozuluyor diyor, diyorlar genelde. Abi ne, nasıl yani? Adam bana yazmıyor ki ben niye yazayım yani? Nereden biliyorsun yani arkadaşlığı ben mi bozuyorum yani burada? Yani Çağrı B B L'den çıktıktan sonra benim Çağrı ile tek konuşmam var. Çağrı'nın doğum gününü kutladım. O da teşekkür etti. Bu kadar abi. Şimdi arkadaşlar biz gerçekten bak konuşursak büyük sıkıntı çıkar. Hani dramanın o zaman gerçekten Allah'a çıkar yani de insanların söylediklerini vesaire burada konuşsak.
Olayları birbirine karıştırmayalım. Bazı demek ki güven kırıklıkları var. Anlatabiliyor muyum? Yani iş de olsa iş konusunda da bazı güven e, eksikliklerimiz oluyor bazen insanlara karşı. Ve bazen de o iş muhabbetinden de çıkıyor. Bireysele de inebiliyor. O yüzden e, bisik bilmeden bence çok konuşmayın yani bu konuda. Ya abi, hayır, benim tilt olduğum nokta şu. İnsanlar öyle bir konuşuyor ki sanki biz Çağrı'yı her konuda engelliyormuşuz gibi, her konuda sıkıntı yaratıyormuşuz gibi. Yani Çağrı'nın B B L'de olduğu süre boyunca her türlü desteği vermeye çalıştık zaten. Ne istiyorsa yapmaya çalıştık her zaman, her daim. Bu e, şey de dahil. Neydi içeriğin adı ya? Bu çöp çatanlık konseptinin adı neydi? Katman Dates. Katman Dates'e de her türlü prodüksiyonel açıdan destek vereceğimizi, e, bunu onun start verdiği noktada biz de startı vereceğimizi söyledik zaten. Yani biz Çağrı'yı gerçekten ortak olarak görüyorduk neredeyse yani şirkette. Yani öyle bir konumu vardı. Ama biz bu kadar desteği verdikten sonra bize de hani sözleri şu yönde olunca abi biz de, ben de her zaman yanınızdayım. Kötü anlarınızda, iyi anlarınızda her zaman yanınızdayım. Bu yola beraber çıktık denilince sonrasında bir anda tak diye e, ayrılınca o zaman bir hani güven kaybı oluşuyor. Anlatabiliyor muyum? Biz de insanız yani. Çağrı kendisi zaten bunu çıkarken şöyle dedi. Ben artık arkamda bir destek olmadan bakalım tek başıma neler yapabileceğim. Bunu söyleyerek çıkan biri zaten yani. Hani siz şimdi bize gelip hiçbir şey yapmadınız, adama sponsor vermediniz bilmem ne demenizin hiçbir anlamı yok ki yani. Çağrı böyle demiyorken çok anlatıyorsun. Abi bir şey, bence bunlarda bir sorun yok yani. Neyse o, onu konuşuyorum yani. Ne deniyorsa onu konuşuyorum. Ne yalan söylüyorum ne olmayan bir şeyi konuşuyorum. Gidin ona da sorun istiyorsanız yani. Niye rol yapayım ki burada yani, farklı şeyler söyleyeyim. Umurumda değil yani. O hiçbir şey demedi. Chat'ten ötürü ona ekstra bilenmez. Ben ben Çağrı'ya bilenmiyorum. Ben öyle biri değilim abi. Chat'in gazına gelip yani öyle bir şey yapmam. Çağrı'ya da kinlenmem. Kendi aranızda konuşun, halledin. İzleyenlerin hiçbir şey bilmesine gerek yok. Daha da gerilmesin kimsenin arası. Aranızda çözün daha iyi olmaz mı? Ee, zaten bizim yapmaya çalıştığımız bu. Aramızda çözmek de insanlar rahat durmadığı için. Ama kimse de kusura bakmasın. B B L'in üzerine, benim üzerime, Kemal'in üzerine saçma sapan bir algı geliyorsa e, ben çıkar konuşurum abi. Yani o zaman o insanlar da çıkıp yayında doğruları konuşacaklar. Ben yeteri kadar kendimi açıkladığımı düşünüyorum. Bu konuyu da salalım. Teşekkür ettim.
Once again.